Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'te Stone Slate'lerin konumlarını göstereceğim sizlere. Her zaman olduğu gibi gereksinimlerle başlamak istiyorum. İki tane gereksinimimiz var. Bunlardan ilki bu bölgeye ilk adım attıktan sonra aldığınız dünya görevi, yani Bilkis'in Ağıdı adlı isimli görevi tamamlamanız gerekiyor. Görevi tamamladıktan hemen sonra da aygıtlar kısmınızda görevin sonunda size Lilopar yani Cin diye bir tane eşya eklenecek, bir aygıt eklenecek. Bu aygıtın belirli seviyeleri bulunuyor. Aşağıda zaten güç sekmesine basarsanız burada gördüğünüz güçleri görebilirsiniz. Ve benim de bu videodan hemen bir önceki videomu izlerseniz de bu cin için bir tane seviye açıyorduk biz. O seviyede tam olarak burada gördüğünüz yazı oluyor. Ve aslında bizim de ikinci gereksinimimiz olan şey de tam olarak burada gördüğünüz güçlendirme. Yani kısaca şöyle toplamam gerekirse de bizim yapacağımız iki şey var. Bir tanesi bölgenin dünya görevi serisini bitirmek. Hemen ardından buradaki cini almak ve daha sonra da buna özel bir seviye açmak. O da bir önceki videoda bulunuyor. Yorumlar kısmına zaten ben bu gereksinimleri vesaire sabitlerim. Oradan daha rahat bir şekilde linke tıklayarak gidebilirsiniz. Ve şimdi biz bu Lilopar'ı aldık. Güçlendirmemiz de hazır. O zaman biz artık bunu takabiliriz ve gideceğimiz yerine doğru ilerleyebiliriz. Şöyle bir göstereyim öncelikle haritamı. Şimdi eğer ki siz videonun devamında hani tek başınıza da ilerlemek istiyorsanız ben zaten haritada burada yonca işaretleriyle gideceğiniz yerleri işaretledim. Bunların her birine gideceğiz ve buradaki stone slate'leri toplayacağız ve videonun en sonunda da bu stone slate'lerle beraber nereye açabileceğinizi göstereceğim sizlere. Ve şimdi isterseniz ilk konumla başlayalım. Buradaki Tanit kamplarından bu işaretli alana doğru devam edeceğim şimdi. Bu arada eğer ki belirli bir güçlendirmeye geldiyse cininiz ve takılıysa şu anda sizde, haritaya baktığınızda bakın bir sarmaşığımsı bir şey göreceksiniz bu minimap'in olduğu tarafta. Konulmuş mabetlerden bir tanesi yakında var demek oluyor bu. Bu size tabii ki de bir yandan lore veriyor. Yani bu yanda gördüğünüz kadim vahalar kayıtlarına baktığınızda bir yandan buradan lore elde edebiliyorsunuz. Yani hikaye olaraktan bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. Ama tabii ki de asıl amacı bu değil. Siz buraya gelerek mesela şöyle göstereyim, haritamı açtım. Bakın orta tarafta gördüğünüz bir kum fırtınası var. Mesela ben buna gelip F'ye bastığımda buradaki kum fırtınası daha da büyüyor. Veya ben buna gelip tekrardan basarsam, şöyle birazcık geri gidip geri gelelim. Bu sefer küçülüyor. Yani kısaca siz buradaki kum fırtınasıyla oynayabiliyorsunuz buralarda. Ek olarak tabii ki tek olayı da bu değil. Eğer ki sizin mesela bakın cininizin yanında üç tane yaprak bulunuyor. Daha doğrusu kanat mı diyeyim ne diyeyim tam olarak bilmiyorum. Bunlar aslında sizin cinin enerjisi oluyor. Yani mesela ben şöyle bir orta tuşla bastığımda elemental sight'ımı kullandığımda bakın burada bir tane kırık bir kapı görüyorum. Ben eğer ki buraya yaklaşıp cinle buraya açarsam bakın gördüğünüz üzere üç tane yaprağı kayboluyor ve buradaki kapıyı açabiliyor. Fakat şu anda benim hiç enerjim olmadığı için başka bir kapıya gidersem bunu açamayacağım. Bu arada bizim ilk slate'imiz de tabii ki burada bulunuyor. Peki bu kapıları tekrardan nasıl açacağız? Tabii ki de bakın gördüğünüz üzere buralara yaklaştığınızda bu enerji tamamen doluyor. Evet, şimdi biz ikinci konuma geldik. Burada yine aynı şekilde elemental sight'ımızı kullandığımızda enerjimiz yoksa tabii ki buradan enerjiyi alarak Elemental Sight'ın gördüğü yere gidiyoruz ve buradaki diğer bir slate'i de elde etmiş oluyoruz. Sırada tam olarak buradaki teleport noktası var. Ben bu arada bunlardan bir tanesini büyük ihtimalle topladım ama hani hangisini topladım hiçbir fikrim yok. Yani zaten klasik izliyorsanız videolarımı biliyorsunuzdur. Ben böyle bir şey toplamalı videolarda illaki bir şey hani böyle toplamış oluyorum ve videoda hep böyle şey oluyorum. Mahcup mahcup abi. Acaba hangisine denk gelecek hiçbir fikrim yok. Aynı şekilde neyse enerjiyi aldık. Buraya geldik Elemental Sight ile ve bir sonraki gördüğünüz üzere levhamızı da almış olduk. Ayrıca burada bir tane de esrarengiz sayfamız var. Bunlar da ne işe yarıyor? Sizin kitap birleştirmenize yarıyor. Yani bunları toplayarak da bu sayfalarla beraber bir kitap elde edebiliyorsunuz. Böyle bu da araya küçük bir tane bilgilendirme olsun. Aynı şekilde buradaki teleporta ışınlandım şimdi. Hemen yukarı doğru devam ederek bir diğer slate'imizi de elde etmiş olduk. Hemen bunu da temizleyelim ve buradaki domain'e ışınlanalım hızlıca. Burada tam olarak yine aynı şekilde Elemental Sight'ımızı kullandığımızda aynı şekilde bir diğer altıncı slate'de burada. altıncı slate diyorum bu arada ya, ismi altı daha doğrusu altıncı slate'de değiliz daha. beşinci slate'i almış olduk. Buradan bunu da silip artık son konumu şöyle bir kontrol edeyim. Aynen son konuma doğru ilerleyebiliriz. Sonuncuyu almışım, evet sonunda abi. Ben de diyorum bir şeyi aldım ama nerede? Yani ya şu köşede ya şu köşede ya da şu iki köşeden birinde bir tane sandık göreceksiniz. Buraya direkt olarak aşağı atlayıp bunu toplayabiliyorsunuz. Peki biz şimdi bunları topladık, nereye gideceğiz? Tam olarak burada gördüğünüz bizim bu geçen videodaki satranç puzzle'ını çözdüğümüz konuma doğru ilerlememiz gerekiyor öncelikle. Buradaki veya buradaki teleporttan bu yukarıya doğru tırmandıktan hemen sonra da zaten burada büyük ihtimalle videoyu ben böyle çarpı iki çarpı beş bir şeye alırım. Beni takip etmeniz yeterli olacak. Ve bizim ilk kapımız tam olarak burada. Buraya gelerek buradaki tabletleri veriyorsunuz. Bir adet başarım ve hemen ardından da bir tane sandık görebiliyorsunuz burada. Şimdi bizim ikinci kapımız da tekrardan bu büyük odaya geldikten sonra direkt şu arada gördüğünüz gizli bölümde oluyor. Buradan devam edin. Ve bizim diğer bir sandığımız da tam olarak burada gördüğünüz üzere bizi karşılıyor. Evet, videomuz da bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.